Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. İlk bölümü bunun Poyraz'ın kanalındadır. Açıklamada bölümün linki var. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir bölüm oldu. Şimdi benim bölümümde de Water Gym'i, yani su spor salonundan kazanılan rozeti kazanmaya çalışacağım. Umarım Poyraz yenmez benim maçta.
Umarım yenerim.
Hadi oradan, yenemezsin bu tur. Arkadaşlar, konseptimiz şu ki bir altmış dörtlük yemek, altı Master Ball, iki de X-Large Candy var. Bunları alıyoruz ve şans kutularından çıkan Pokemon'ları yakalayıp güçsüzleri de güçlendirmek için de iki X-Large Candy var. Bunlar da craft yoktu diyorsunuz ama bizim P K G Badges moduyla bunlara craft geldi. Açıklamada onun da linki var, gidip indirebilirsiniz. Yani bu su salonu rozeti nereden nasıl geliyor derseniz bizim modla geliyor, değil mi Poyraz?
Evet. İstersen Rosette'e de bakabilirsin. Craft'ı da vardır Rosette'in.
Hemen göstereyim arkadaşlar craft'ını. Bakın, Cascade Bottle, iki Stone Button, bir tane de Water Bucket, yani su kovası. Evet, Poyraz anlıyor. Ve buradan malzemeleri alıyorum arkadaşlar. Ve ben başlıyorum Poyraz, seni de beklerim.
Tamam. Bu sefer kırmızı sende olsun dedim ve açtım.
Ben açtım bile. Sarıyı sevdim. Bereketli.
Güzel kendi çıktı.
Oo, Ludicolo. Ney?
Naganadel.
Efsanevi. Yok pardon, ultra yaratık.
Ultra yaratık.
Haydi inşallah Mew gelir.
Hiçbir şekilde addon da kurmadık. Bunu da altını çizeyim.
Zapdos. Arkadaşlar en efsane bölüm budur bence. Zapdos geç şuraya.
Bence de. Aha Primary.
Primarine.
Ben Alola'dan gideceğim.
Aha, Bounsweet doksan dokuz level.
Dragonite.
Dragonite. A Popplio.
Bende son evrim var. Sharpedo.
Aha, Dubblul. Şunları şöyle atayım. Aha, birisinin tatlışı geldi. yirmi üç level. Dedikay. Şunu tatlış oldu bu tatlış. A Çer Charmeleon. Bakalım, bu gözlüğü ben takamıyorum. Safety A Caterpie doksan dokuz.
Hmm.
Hep Butterfly istemişimdir. Hayır, ben de Zapdos var, Butterfly'e şey yapıyorum.
Oo.
Kim o? Ha, geyik.
Kim ki?
Geyiği de efsanevi sandım da bir an. Ama on bir level şey çıkıyor ya. Olmaz böyle. Rahe on sekiz level.
on dört seviye benimki de.
Ben Aa, Moltres.
C V ne? Mewtwo gibi çalacaktım da şey yaptı.
Çalamadı. Kimi yakalasam şurada Marowak.
Bitirdin mi?
Duramadık ki. Naganadel'i sen mi saldın?
Evet.
Ah be. Hadi aslanım. Ki Master Ball attım. Neden bekliyorsam. En güçsüzü bu. Şimdi basıyorum arkadaşlar, altmış bir level.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here.
Haydi Poyraz gel bakalım maça.
Çok az kaldı.
Sen ne yapıyorsun?
Atak seçiyor.
Oo, Poyraz atak seçiyor. Sence yenebilir misin? Bende iki tane efsanevi var.
İkisi de aynı gel.
Yani ikisi de Kalos'tan.
Bende çoğunluk Ali var. Tamam gel başlayalım. Burada başlayalım direkt.
Ben de genelde Kalos. Aykanto. Kalos'u da severim.
İki Kanto, bir Unova, bir Sino.
Do.
Bir ta iki de Alola.
üç Kanto, iki Al Do pardon dört Kanto, iki Alola. Gel Naganadel. Popplio muydu?
Evet Paplio'du.
Hayır bunun.
Pardon. Pop diyor.
Ha, Popplio. Thunder kullan Zapdos. Neden işleme? Elektrik hamlesi işlemiyormuş bu Pokemon arkadaşlar. Hemen güçlendirelim elektrik hamlemizi derken bayıldık.
Peki.
Hayırdır bakışı atıyor.
Değil mi? Çok tatlı.
Kim? Eevee. Eevee'nin mi var?
Tatlı tat. Kemiği tatlı.
Ha evet.
Arada da kaynattım. Eğitmenin dikkatini dağıt başarılı.
Bruni.
Thunder Punch.
Bir hamlesi işe yarar.
Bu sefer benim olacak. Yine.
Ah be arkadaşlar. Bir dahaki Gym'e kaldık be. Kaybettik arkadaşlar.
Kadarmış, kolaymış. Saldır Dragonite, saldırsana.
Evet arkadaşlar. Çaldık Batke'yi. Cascade Batke'si rozeti artık bizimdir.
Öbür Pokemon'u merak ediyor musun?
Evet, kimdi?
Serperior. Bir de Sharpedo.
Sal. Sharpedo'yu biliyorum, diğerini bilmiyorum. Sal bakayım dışarı.
Serperior.
Kim?
Sivini'nin bir üstü de
Arkadaşlar bu bölüm buraya kadar. Su rozetini kazanamadık. Cascade rozetini yani. Üzüldüm. Hava atma. Bir dahaki elektrik rozeti benim olacak.
rozet kutumu da alıp geleceğim.
O rozet kutusu da ben de alacağım. Şöyle kıpkırmızı bir rozet kutusu.
Şöyle eşinki gibi bir tane alacağım ben.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, bakın Dragonite istiyor, kafa salladı. Yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Discord sunucuma gelirseniz P K G Team Hero Pack'inden haberdar olabilirsiniz. Şu an aşağı yukarı kaç karakter var Poyraz? Alalım cevabı.
yüz yirmi iki.
Evet arkadaşlar. Ve yüz yirmi iki tane karakteri olan bir Hero Pack'ten bahsediyoruz Fix Heroes için. Bunların hangi karakterler olduğunuzu merak ediyorsanız Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Pokemon Go ile alakalı etkinlikleri de oradan takip edebilirsiniz. P K G Badges moduna da bir güncelleme gelecek yakında. Görüşmek üzere.